on üç Nisan'da gerçekleşecek dolunayın burçlar üzerinden etkilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle öngörülerin tamamı yükselen burca göre yapılıyor. Öncelikle yükselen burcunuzu, sonra da kendi burcunuzu dinleyebilirsiniz. Koç ve yükselen Koç, Terazi burcundaki dolunayla beraber ilişkiler ve ortaklıklarınızı ilgilendiren çok önemli bir döneme giriyorsunuz. Kimlik karmaşası yaşayıp kendimi mi düşünmeliyim yoksa karşımdakine göre mi hareket etmeliyim sorularıyla mücadele verebilirsiniz. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars tam da ailenizi, travmalarınızı ilgilendiren alanda ve sizi ailevi konularla ilgili zorlamaya geliyor. Sakin ve öfke kontrolünüzü elden bırakmamanız gerekir. Boğa ve yükselen Boğa. Terazi burcundaki dolunayla beraber günlük rutinleriniz, sağlığınız ve çalışma ortamınızı ilgilendiren önemli bir döneme giriyorsunuz. Rutin hayatınızda bir denge getirmeniz şart. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars tam da yakın çevre ve kardeşlerinizle ilgili alanda sizi zorlamaya geliyor. Bulunduğu alan aynı zamanda sözleşme, anlaşma ve imza atmanız gereken konuları da işaret ediyor ve bu alanla ilgili mücadele vermeniz gerekebilir. Hasar alabilirsiniz. Güven sorunları ön plana çıkabilir. İkizler ve yükselen ikizler. Terazi burcundaki dolunayla beraber flört, hobiler, aşk ve yaratıcılık konularında dengeler kurmanız gereken çok önemli bir döneme giriyorsunuz. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars tam da maddi konular ve öz değerlerinin bulunduğu alanda sizleri strese, tasalar yaratmaya, stresler yaratmaya geliyor. Belki de bir tatile çıkmak istiyorsunuz ama maddi konularınız buna elverişli değil. Hayattan keyif almak istiyorsunuz fakat Mars'ın finans evinizden sizi zorlaması canınızı sıkabilir. İkizler Burcu iletişimle ilgili bir burç olduğu için bu dönem konuştuklarınızdan verdiğiniz sözlere çok dikkat etmelisiniz. Yengeç ve yükselen yengeç. Terazi burcundaki dolunayla beraber aile, yuva, kökler ve bilinçaltı konularınızı ilgilendiren önemli bir döneme giriyorsunuz. Yaşadığınız evle ilgili belki bir taşınma, tadilat ya da düzen değişiklikleri gündeme gelebilir. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars tam da sizin burcunuzda olduğu için ve sizleri birinci evinizde transit ettiği için belki de aile içinde kendi haklarınızı savunmak için mücadele verdirebilir. Mücadelenizi kendinize anlatmak ve hayatınızda, e, hayatınızı ilgilendiren konularda anlaşılabilmek için verebilirsiniz. Aslan ve yükselen aslan. Terazi burcundaki dolunayla beraber iletişim, sözleşmeler, yakın çevre ve kardeşlerinizle ilgili önemli bir döneme giriyorsunuz. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars'ın Yengeç burcunda olması kontrol dışı, bilinçaltınızda beslediğiniz bazı duygularınızın aniden ortaya çıkmasına sebep olabilir. Geçmiş ve gelecek arasında mücadele vermeniz gerekebilir. Özellikle anlaşmalar ve imza atmanız gereken konularla ilgili beklenmedik kötü sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İç huzursuzluk yaşayabilir, geçmişten gelen travmalarınız tetiklenebilir.
Başak ve yükselen Başak, Terazi burcundaki dolunayla beraber özdeğer ve finans konularıyla ilgili önemli bir döneme giriyorsunuz. Gelir gider tablonuzda düzeltmeler yapmanız gerektiğinin aydınlanmasını yaşıyor olabilirsiniz. Dolunaya sert açı yapan hasar gezegeni Mars, Yengeç burcunda ve sizin sosyal çevrenizi ilgilendiren ya da geleceğinizi ilgilendiren meselelerle ilgili ani para ihtiyaçlarına gebe bırakabilir. Dost çevrenizle ilgili finans konularında can sıkıcı konularla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Parayla ilgili bakış açınızı tekrardan sorguluyor ve yeni kararlar vermek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Terazi ve yükselen terazi. Terazi burcundaki dolunayla beraber daha önce hiç yapmadığınız bir deneyimi yaşıyorsunuz. Her zaman başkası odaklı yaşayan siz terazi burçları bu dolunayla beraber kendinizle ilgili önemli farkındalıklar yaşıyor olacaksınız. Bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla en çok etki alacak burçlar arasında ilk sırada siz varsınız. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars sizi kariyer, statü, iş alanlarınızla ilgili strese sokmak için geliyor. Statünüzde E, ya da çalışan bir teraziyseniz yöneticilerinizle aranızda olan ilişkilerinizde yaşayacağınız diyaloglar sizleri duygusal olarak etkileyebilir. Toplum önünde göründüğünüz alan olduğu için burası, siz güçlü görünmek isterken içten içe bir kurt gibi sizi kemiren, bastırdığınız duygularınız olabilir. Kariyerinizle ilgili planlarınızı tekrardan gözden geçiriyorsunuz. Aldığınız sorumluluklar içten içe sizi çürütüyor. Belki de artık bunların farkına varıyorsunuz. Akrep ve yükselen akrep. Terazi burcundaki dolunayla beraber bilinçaltı konularınız, gizli düşmanlarınız ve belki de daha önce bilmediğiniz bazı hastalıklarınız ortaya çıkabilir. Ee, önemli bir döneme giriyorsunuz. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars sizi yabancılar, yurt dışı konuları, eğitim hayatınız, hukuki işleriniz ya da uzak akrabalarınızla ilgili stres yaratan durumların içerisinde sokmaya geliyor. Bir başkası kaynaklı yaşayacağınız olaylar hayatınızın akışını bir anda değiştiriyor olabilir. Burası kadersel bir alan olduğu için sanki bir şeyler sizin kontrolünüzde değilmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Rüyalarınız bu dönem size rehberlik edecek. En önemlisi akışta kalmanız çok mühim olacak sizler için. Yay ve yükselen yay. Terazi burcundaki dolunayla beraber geleceğinizi ve sosyal çevrenizde ilgilendiren konular için önemli bir döneme giriyorsunuz. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars'ın etkisiyle özellikle ortaklı paralarınızı ilgilendiren nafaka, miras, vergi, borç gibi konularla ilgili ani ve hasar yaratan etkilerle karşılaşabilirsiniz. Sosyal çevreniz, yani arkadaşlıklarınız sizi özellikle bu saydığım mali konularla ilgili strese sokabilirler. Dolunayın sahibi Terazi burcu olduğu için bir adaletsizlikle, bir haksızlıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle ortaklı işlerinizden maddi hasarlar almanız söz konusu olabilir.
Oğlak ve yükselen Oğlak. Terazi burcundaki dolunayla beraber statünüz, kariyeriniz ve toplumdaki görünür olduğunuz halinizle ilgili önemli bir dönem içerisine giriyorsunuz. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı ilgilendiren konularla ilgili hasar yaratmak üzere geliyor. Her zaman sağlam planlar yapıp kontrollü olsanız da bu dönem duygusal olarak kendinize çok hükmedemeyecek gibi görünüyorsunuz sevgili Oğlaklar. Geçmişle gelecek arasında bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bir sorumluluk almak istiyor olabilirsiniz fakat karşınızdaki ilişkinizle ya da ortaklığınızla ilgili, karşınızdaki kişilerle ilgili güven sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Kova ve yükselen Kova, Terazi burcundaki dolunayla beraber yurt dışı bağlantılı işleriniz, öğrenciyseniz eğitim hayatınız, yabancılarla olan ilişkilerinizle, ithalat, ihracatla ilgili olan işlerinizle ilgili önemli bir döneme giriyorsunuz. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars'ın etkisiyle özellikle günlük rutinlerinizde ya da sağlığınızı ilgilendiren önemli konularla ilgili stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Rutininiz, düzeniniz bozulabilir. Bir başkası kaynaklı planlarınızı ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Kendiniz duygusal olarak kararsız hissedebilir ve tıpkı Alice Harikalar Diyarı'nda olduğu gibi hangi yöne gideceğinize karar veremiyor olabilirsiniz. Çalışma hayatınız önemli olacak ve adalet konuları önceliğiniz olacak. Zihniniz çok dağınık, çok detaylara takılı ve dolayısıyla bütünü kaçırıyorsunuz. Balık ve yükselen balık. Terazi burcundaki dolunayla beraber müşterek para alanlarınız, evliyseniz eşinizin finans konuları, miras, kredi, vergi, nafaka, borçla ilgili önemli bir dönem içerisine giriyorsunuz. Dolunaya sert açıyla bağlanan Mars'ın etkisiyle özel hayatınız, yani aşk hayatınız, spekülatif yatırımlarınız ya da varsa çocuklarınızla ilgili patlak veren olayların, ani gerilimlerin içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Belki de duygusal moralinizin maddi meselelerinize bağlı olduğunun farkına varacaksınız. Dolunayın sizlerin haritalarında etkilediği alan içten gelen bir dönüşüm sürecinden bahseder. Beklenmedik ödemeler, unuttuğunuz ödemeler sizleri zorlayabilir. Duygusal ve maddi olarak zor dönem sizi bekliyor olacak.